E, porsiyonlar neden küçülüyor? İnsanlar aç mı kalacak? Yani ne olacak? Kendi, kendileri bir küçülsün ondan sonra.
Ha, porsiyonlarımızı küçültelim. Ee, ben Emine Erdoğan çok saygı duyuyorum ama e, e, yıllarca AK Partiliydim. Fakat artık C H P'ye geçen bir insan olarak e, şöyle söyleyeyim, e, porsiyonları daha ne kadar küçültebiliriz? Yani e, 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 ben de hani onun e, dilinden konuşmak isterdim elbette ama e, ne kadar küçültelim mesela? Çay tabağıyla yememizi isterse çay tabağıyla yiyelim. Ee, küçük e, bıçak kullanmamızı isterse küçük bıçak kullanalım. Ee, ne yiyelim? Hani e, tezek olur. Ne yememizi istiyor? Beni hiçbir şekilde, hiçbir koşulda ve şartta e, işte baba, anne yanında, çocuğun yanında diyemez. E, şudur budur diyemez. Şehitleri ön sürer. Şehitlere de ne veriyorsun da ne istiyorsun? Yani AK, eski AK Partili olarak şu an yeni C H P'li olarak gayet mutluyum ve hakkımı almayı bekliyorum.
Efendim yani tasarruf e, tabii ki önemli. E, bizim bir kere geleneğimizde yiyin için ama israf etmeyin geleneği var. E, bu gelenekten ötürü de tabii e, bu süreci yukarıdan başlaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o yukarıdaki e, insanlarımız, bizi yönetenler e, şunu farkına varmalılar. Yani buradan da aslında ben bir mesaj da vermek istiyorum. Onlara örnek alıyorlar. İnsanlarımız onlara örnek aldığı için eğer kendileri bu tasarruf sürecini tam manasıyla başlatabilirlerse bu ülkemizin geneline yayılır. Bütün kurumlara yayılır. Vakıflara, derneklere, sivil toplum kuruluşlarına da yayılır ve bu tasarruf ciddi manada ülkemize ek bir kazanç sağlamış olur. Ama maalesef tabii yani bunları şimdi söylerken güzeldir, söylemek güzeldir. Hani güzel bir şeye dikkat çekiyorlar ama şimdi inandırıcılığı olması lazım. E, maalesef görüyoruz kimlerin nerelerde, ne şartlarda yaşadığını. Herkes bunu gözlemleyebiliyor. E, bir de çok zor şartlarda yaşayan, sıkıntılı bir e, hayat süren milyonlarımız var. Şimdi bu insanlara e, bunu anlatamazsınız. Yani bunu anlatmak için özel bir yetenek lazım. Bu yetenek de e, yalan ne olur? Yani bu yalan ne olur? Bu yalan da tabii çok doğru bir şey değil. Yani eğer tasarruf istiyorlarsa ilk önce bence devlet, devletimiz kendi kurumlarından başlamalı. Ve bu tabii ayrıca diğer siyasi partilere de aynı şekilde buradan seslenmek istiyorum. E, bu sıkıntılı süreçleri ya şunu yapın bunu yapın demek de olmaz.
Şunu yapmaya biz başladık. İşte biz şu tasarrufları yapıyoruz. Uygulamaya başladık. Herkesi davet ediyoruz demek de olur. Öbür türlü içi boş olur ve bir e, tesiri de olmaz.
Tabii e, tok açın halinden anlamadığı için porsiyonları küçültmek herhalde Emine Erdoğan hanımefendi şimdi ayıptır söylemesi diyet yapıyor galiba. İnsanların da diyet yapmasını öneriyor. Tabii sarayda bolluk bereket olduğu için gerçek halkın e, e, yoksulluğunu, durumunu ve ne halde onu bilmedikleri için hep böyle konuşuyorlar.
Porsiyonları. E biz ondan kıs, ondan kıs, tamam, güzel bir şey. Yani e, ona saygı duyuyorum. Tabii ki atmayacağız, değerlendireceğiz. Çünkü neden değerlendireceğiz biz bu şeyleri? Çünkü hani insanlarımız, bazı insanlarımız evet e, fazla yemeklere atıyorlar, fazla şeylere atıyorlar, ona atıyorlar, buna atıyorlar. Ne kadar mağdur insanlar var, değil mi? Onlara tabii ki o yönden Emine Hanım'a saygı duyuyorum. Ama dediğim gibi gerçekten geçimimiz çok zor.
Yani tabii israf haramdır. İsraf etmemek gerekir. Yani herkes kendi bildiğini okuyor ama bilmiyorum yani.
Evet, ben kendi adıma küçültmeye karar verdim zaten Emine Hanım'ın bu söyleminden sonra. Malum kilolarımdan dolayı. Doğru söylemiş Emine Hanım. Sonuna kadar katılıyorum.
Katılıyorum. Katılıyorum. Porsiyonlar küçültülmeli. Dengeli bir şekilde beslenmemize de dikkat etmeliyiz.
Emine Hanım önce kendi tarafından küçültsün. Biz zaten porsiyon bulamıyoruz ki küçültelim. Olmayan porsiyonu nasıl küçültüp yiyeceğiz? Önce onlar bunu yapması lazım. Halka iyi bir örnek olmaları için önce onlar bunu sergilesin. E bizim porsiyonumuz yok ki yiyelim ki küçültelim. Biz zaten küçüğüz. Büyük bize sahip çıkacak ki biz de ona göre davranalım.